Bonsoir.
İyi akşamlar.
C'est à la fois pour ça qu'on aime faire ce métier, <laughs> mais c'est aussi pour ça qu'on vieillit plus vite dans ce métier. Concernant le match, on a fait, je trouve, une très bonne première mi-temps avec une domination, une maîtrise.
Takımı bu maç için iyi şekilde motive ettik. Takım gayet motiveydi ve bugün sahada iyi işler yaptığımızı düşünüyorum.
Il nous a manqué un peu plus de percussion et de conviction pour finir nos actions, parce que je pense qu'on aurait dû mener au score.
Buraya gelirken istediğimiz sonucu elde ettik ve ihtiyacımız olan sonucu aldık. Bu yüzden bundan dolayı takımımla gurur duyuyorum.
Deuxième mi-temps, clairement, on a refusé de jouer, on s'est contenté de gérer le résultat.
Gayet profesyonel şekilde sonuna kadar mücadele ettiler. Bu hem bizim için pozitif bir sonuç hem de gelecek için güzel sinyaller veriyor takımım adına.
Et comme souvent dans ces cas-là, ce qui devait arriver est arrivé.
Yerde kaldığı zaman kazanma gibi bir anlamda mı soruyorsunuz bilmiyorum ama oyuncularımın yerde olmasının sebebi faule maruz kalmalarıydı.
Mais par contre, encore une fois, je veux saluer le courage. Je veux dire que je suis très fier de mon équipe et de mes joueurs ce soir.
Faule maruz kaldığınız zamanda da tabii ki yerde olacaksınız.
Parce que dans l'adversité, en étant mené à 10, avec
Öncelikle tebrik ettiğiniz için teşekkürler. Yani böyle düşünmüyorum. Biz sahaya çıkıp yapmamız gerekeni yaptık.
beaucoup de jeunes joueurs qui, pour la plupart, faisaient leur premier match professionnel, on a réussi à aller chercher ce qualif tous ensemble.
Onlar olsaydı olmasaydı da yapmamız gerekeni yapacaktık. Tabii ki zor bir maçtı. Karşımızda da deneyimli oyuncular vardı.
Et ça, c'est un point positif.
Ancak biz iyi bir mücadele ortaya koyduk ve her şeye rağmen tur atlamayı başardık.
Et c'est un bon signal pour la suite.
Tabii bizim tarafımızda da eksikler vardı. Böyle şeyler futbolda olabiliyor. O yüzden ben normal karşılıyorum.
On a gagné à 23, plus le staff ce soir. Et c'est surtout ça que j'ai envie de retenir.
Yani tabii ki bizim için zaten önemli bir maçtı. Penaltı kazanmak da işimize geldi.
Parce que je le dis souvent, une saison, elle ne se joue pas avec les joueurs qui débutent le match, elle se joue avec ceux qui rentrent, ceux qui ne rentrent pas.
Ama yani zaten biz konsantre bir şekilde oynuyorduk sahada. Çok iyi bir ambiyansla oynuyoruz. Çok iyi bir atmosferde oynuyoruz.
Le staff a permis aussi chapeau, à travailler dans le bon sens pour préparer ces deux matchs qui étaient loin d'être évidents au départ.
Ancak burada tabii ki bütün personelin de hakkını vermek lazım bu maç için. Tüm takımla birlikte çok iyi hazırlandılar.
Maintenant, on n'est qu'à la mi-temps.
Ve sonuç olarak da Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz.
Et c'est surtout ça qu'on doit parce qu'on n'est pas
Hedefimiz de grup etabına, lig etabına kalmak.
pour la Champions League. Et c'est toujours un plaisir de venir jouer ici et en Turquie en général, parce qu'il y a des ambiances extraordinaires.
Evet, tabii ki zaten ikinci kez buraya geliyorum.
C'est pour ça aussi qu'on ce métier de vivre ces moments-là avec des supporters qui sont à la fois très chauds, mais aussi très fair-play.
2 sezon önce de buraya gelmiştim Rennes'in başındayken. Söyleyebileceğim şey, burada atmosfer muhteşem, taraftarlar gerçekten çok tutkulu.
Et on l'a vu en fin de match, pas très respectueux.
Ama aynı zamanda bugün kaybettiklerinde de fair play göstermeyi bildiler.
De globalement, une belle image.
Takıma karşı gayet saygılı davrandılar. Bu yüzden onlara teşekkür ediyorum.
Merci beaucoup.
Teşekkürler.
Thank you.